Arkadaşlar merhaba, polinomlarda soru çözüm videosuyla beraberiz. Oldukça hoş sorulardan oluşan videomuzu mutlaka izlemelisiniz arkadaşlar. Üniversite sınavında polinomlarla ilgili kesinlikle sorular geliyor ve oldukça hoş sorular geliyor. Bu sorulara benzer soruları ondan sonra piyasada güzel soruları derledik, topladık. Şöyle sizin için güzel bir polinom videosu hazırladık. Polinom soru çözüm videosu hazırladık arkadaşlar. Ee, sözü daha fazla uzatmadan hadi sorularımızın çözümüne başlayalım. Ne demiş adam bir bakalım. Alper baş katsayısı eksi iki olan. Baş katsayısı dediğimiz neydi arkadaşlar? Bir Px polinomu düşünün, tamam mı? Bu Px polinomunda x'in dere, e, kuvvetinin en büyük olduğu katsayıya biz ne diyorduk arkadaşlar? Baş katsayı diyorduk. Güzel. Dördüncü derecedenmiş. O da güzel. Bir e, polinomun grafiği verilmiş. O bakın grafiği x eksenini kestiği yerler ne oluyordu? Bizim polinomumuzun kökleri oluyordu. Bir de burada var arkadaşlar. Burası ama önemli. X eksene değip kaçmış. Peki kökleri bilinen denklem nasıl yazılıyordu arkadaşlar? X eksi x bir, x eksi x iki, bir de baş katsayımız vardı a. Buna bağlı olarak burada dört kök var ya, bir düzenleyelim. Şimdi bir kere burada x eksi dördümüz var. Şuradan gelen. Burada x eksenine teğet olduğu için orada tam karekök var. X eksi birin karesi diyelim. Etti üç kök, dördüncü dereceden olduğu için x eksi c diyelim. Bir de baş katsayımız eksi iki. Bu bizim için ne oldu arkadaşlar? Px oldu. Peki şu bilgiyi bize niye vermiş olabilir? Bu bilgiyi bize iki sebepten verir arkadaşlar. Bir tanesi, eğer baş katsayıyı söylemediyse baş katsayıyı bul. Eğer köklerden birini söylemediyse kökü bul. Peki bu bilgi ne demek arkadaşlar? Bu bilgi şu demek: P'de x yerine sıfır yazılmış, sonuç yirmi dört bulunmuş, o demek. Güzel, ben de öyleyse adamın dediklerini yapayım. X yerine sıfır yazıyorum. Bakın eksi iki burada. Eksi dört, bir ve eksi c. Neye eşitmiş? yirmi dörde. Ne yaptım? X yerine sıfırları yazdım arkadaşlar. Ondan sonra eksi ile eksinin çarpımı artı yaptı. Burası eksi sekiz c eşittir yirmi dört oldu. Her tarafı sekize, eksi sekize bölersem c'miz ne gelecektir? Eksi üç. Öyleyse benim px polinomum ne oldu? Bir düzgünce yazalım. Eksi iki, x eksi dört, x eksi birin karesi ve x artı üç oldu. Px polinomunu oluşturduk. Ee, adam ne demiş? Px polinomunun sabit terimi yirmi dört. Evet, onu yazdık zaten. Px polinomunun, Px polinomunun x artı bir ile bölümünden Px artı bir polinomunun x eksi bir ile bölümünden kalan kaçtır? Bakın ne yapıyorum arkadaşlar? X eksi biri sıfıra eşitliyorum. X eşittir bir. Peki bu bulduğum x eşittir bir değerini nerede yazıyorum? Px artı bir polinomunda istiyor ya, orada. Adam yani benden P iki istiyor.
Öyleyse x yerine iki yazıyorum. Eksi iki, iki eksi dört, iki eksi bir, iki artı üç. Burası ne yapacaktır? dört çarpı beşten cevabımız ne gelecektir? yirmi gelecektir. Evet, sıradaki sorumuza geçelim arkadaşlar. Güzel bir soru. Aşağıda dördüncü dereceden, tamam yani benim polinomum yine dördüncü dereceden bir px polinomunun grafiği var. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Yine x eksenine teğetler var, kökler var ve c sabit ya da baş katsayıyı buldurmak için bilgiler var. Denklem nasıldı? X eksi x bir, x eksi x iki, eğer x eksenine teğetse orada çift katlı kök vardır vesaire. Öyleyse şu polinomumuzu bir yazalım. Px polinomu eşittir x artı bir, x eksi ikinin karesi çarpı x eksi dört. Baş katsayıyı bilmiyoruz. Buraya a diyelim. Baş katsayıyı buldurmak için de adam kırk sekizi vermiş. Nasıl buluyorum? X yerine sıfır yazarak. Öyleyse yazalım. A sıfır yazdım, sıfır yazdım, sıfır yazdım. Ee, burası ne gelecektir? bir, eksi ikinin karesi dört, eksi dördün karesi, özür dilerim, eksi dört. Düzenleyecek olursak burası kırk sekiz. A buradan ne gelir arkadaşım? Eksi üç gelir. Demek ki benim Px polinomum ne oldu arkadaşlar? Eksi üç, x artı bir, x eksi ikinin karesi ve x eksi dört oldu. Denklem yazmayı bence öğrendiniz. Baş katsayısı eksi üçtür. Doğru. Bakın baş katsayısı eksi üç. Px artı bir polinomunun x eksi iki ile bölümünde. Kardeşim seni sıfıra eşitliyorum. X'imiz ne geldi? iki. Yerine yazdım. P iki artı bir. Adam benden P üçü istiyor. Harbiden bir bulalım. üç yazıyorum. üç yazıyorum. üç yazıyorum. Öyleyse eksi üç çarpı dört çarpı bir çarpı eksi bir. Burası ne gelecektir? Artı on iki. Kardeşim sen de doğru. Px artı dört polinomunun katsayıları toplamı yüz altmış iki demiş. Katsayılar toplamını soruyor. Buraya bir yazdım. Yani P beş harbiden yüz altmış iki mi? Onu sorgulatmak istemiş. Hemen yazalım. X yerine beş. beş yazdım. beş yazdım. beş yazdım. Ne oldu arkadaşlar? Eksi üç çarpı altı çarpı üçün karesi dokuz çarpı bir. Bakın burası ne yaptı? yirmi yedi yaptı. Çarparsak A, evet arkadaşlar yüz altmış iki yaptı. Fakat nasıl yüz altmış iki yaptı? Eksi yüz altmış iki yaptı. Burası artı yüz altmış iki demiş. Demek ki bu yanlış. Sıradakine bir bakalım. Biraz silik arkadaşlar. Üçüncü dereceden Px polinomunun baş katsayısı bir. Üçüncü dereceden bir polinomumuz varmış. Baş katsayısı birmiş. Peki P bir P üç, P beş yediymiş arkadaşlar. Bu ne demek oluyor? Kardeşim x yerine bir yazdığımda sonuç yedi çıkıyor. X yerine üç yazdığımda sonuç yedi çıkıyor. X yerine beş yazdığımda sonuç yedi çıkıyor. Demek ki benim Px polinomum x eksi bir, x eksi üç, x eksi beşe tam bölünecekti. Fakat şu yedi işi bozdu. Bakın x yerine bir yazdım yedi, üç yazdım yedi, beş yazdım yedi. Baş katsayısını da vermiş bir. Px polinomunun sabit terimi nedir? Yani kardeşim P sıfır nedir diye sormuş bana. Hadi bulalım. Şuraya sıfırı yazdım. Ne oldu arkadaşım? Eksi bir, eksi üç, eksi beş, artı yedi. Burası da ne olacaktır? Eksi artı eksi on beş artı yediden sonucumuz ne gelecektir? Eksi sekiz gelecektir. Sıradaki sorumuza bakalım mı? En büyük dereceli terimin katsayısı bir olan, yani baş katsayısını artık dolaylı yoldan söylemiş. Px polinomunu üçüncü derecedenmiş. Güzel. Px polinomu x kare artı dört ile kalansız bölünüyorsa benim Px polinomumun çarpanlarından biri x kare artı dörttür. Tamam, çarpanlarımızdan biri x kare artı dörtmüş. Çarpı. Evet, diğeri de nasıldır arkadaşlar? Baş katsayımız bir olduğu için x artı b şeklindedir. Px polinomunun sabit terimi dört ise adam b'yi buldurmak için de bu bilgiyi vermiş. Demek ki P sıfır neymiş dostlarım? dört müymüş? Öyleyse hemen b'yi bir bulalım. Px polinomu bu. X yerine sıfır yazdım. dört çarpı b eşittir dört ise her tarafı dörde bölerim. B bir gelir. Benim Px polinomum ne oldu arkadaşım? X kare artı dört çarpı x artı bir oldu. Px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan, yani x eksi iki eşittir sıfırdan x eşittir iki, adam benden P ikiyi istiyor. Öyleyse yazalım. P iki eşittir dört artı dört çarpı üç, üç kere sekiz yirmi dört olur. Sıradaki sorumuza bakalım. Gerçel adam ne demiş? Gerçel katsayılı okuyamadım bir an. Ve baş katsayısı bir olan altıncı dereceden bir Px polinomunun her x gerçel sayısı için Px eşittir P eksi x. Bu bilgi nedir arkadaşlar? Short videolarımızda ya, ya da TikTok videolarımızda söyledik. Bu bizim çift fonksiyon ya da çift polinom olduğu anlamını taşır. Güzel. Demek ki bakın P bir, P iki ve P üç sıfırsa benim köklerim Px köklerim x kare eksi bir, x kare eksi iki, pardon eksi dört ve x kare eksi dokuz. Baş katsayımız da neymiş arkadaşım? bir miymiş? Buna göre P sıfır nedir? Bakın çarpalım. Burası ne oldu? altıncı dereceden altıncı dereceden oldu. Güzel. Öyleyse P sıfırı soruyor bize. P sıfır eşittir Eksi bir, eksi dört, eksi dokuzdan eksi otuz altı çıkar. Geldik sıradaki soruya. Baş katsayısı bir olan üçüncü dereceden. Bakın baş katsayımız birmiş ve üçüncü derecedenmiş. Px polinomu eşittir ax küp artı bx kare artı cx artı d. Ee, P bir baş katsayısı bir olduğu için arkadaşım burası birdir. Demek ki benim Px polinomum x küp artı bx kare artı cx artı d şeklindeymiş. P bir üçmüş. Yani bir artı b artı c artı d üç. P iki sekiz artı dört b artı iki c artı d eşittir altı. P üç yirmi yedi artı dokuz b artı üç c artı d de dokuzmuş. P dört nedir? Önce A'yı, B'yi, C'yi bir bulalım arkadaşlar. Şimdi üç denklem ve üç bilinmeyen var. Şurada bir düzenleme yapacak olursam B artı C artı D eşittir iki. Şurada bir düzenleme yaparsam dört B artı iki C artı D eşittir eksi iki. Şurada bir düzenleme yaparsam dokuz B artı üç C artı D eşittir eksi on sekiz. Nasıl bir düzenleme yapalım? Ee, şu iki ifadeyi, şu iki ifadeyi taraf tarafa bir çıkartalım. Taraf tarafa hattı, evet, bu iki ifadeyi şöyle taraf tarafa bir çıkarttık. Buradan ne geldi dostlar? üç B artı C eşittir eksi dört geldi. Burayı eksi yaptık. Burayı eksi üç ile genişletir. Taraf tarafa toplarsam bunlar gider, bunlar gider. D'yi bulmuş oluruz. Eksi üç ile genişlettiğimiz için eksi on iki, D'miz eksi altı gelir. Güzel. D eksi altı ise yerine yazalım. B artı C. D eksi altı idi ya arkadaşlar. Attık karşıya sekiz. Şurayı düzenleyelim. dört B artı iki C. D'yi eksi altı bulmuştuk ya. Karşıya atarız dört eşittir dört. Şu ifadeyi eksi iki ile çarparsam eksi iki b eksi iki c eşittir eksi on altı. Taraf tarafı toplarsam iki b eşittir eksi on iki. B'yi de buldum eksi altı. Güzel. B eksi altı ise C on dört. Yerine yazıyorum. Öyleyse Px polinomum eşittir x küp eksi altı x kare artı on dört x eksi altı. P dördü istiyor. dördün küpü eksi altı çarpı dördün karesi artı on dört çarpı dört eksi altı der, işlemin sonucunu buluruz. Evet arkadaşlar, polinomda güzel soruları geride bıraktık. Fonksiyonlar videosunda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.